Ne haber arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi size Brawl Stars'ı göstereceğim. Brawl Stars'ta 22 karakter açtım. Birisini elmasla aldım. O da Kit. Ben ilk olarak Kit'le oynayacağım. Çift hesaplaşma modu. İlk önce etkinlikler açalım. Başla. İki tane Lily var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, düşman bulursam üzerine sıçrayacağım. Düşman bulduk arkadaşlar. Penny. Hatta El Primo. Penny'yi öldürdük arkadaşlar. Enerjileri kalır. Arkadaşlar, şuradaki Nita'ya dalalım. Arkadaşlar, Nita daha uzaya vurabiliyor. Frank var. Penny'yi öldürün, Penny'yi öldürün, Penny'yi öldürün. Arkadaşlar öldük. Lily. Doğuyorum. Donduk arkadaşlar Frank tarafından. Bir dahaki bölümde Frank olayım isterseniz. Şimdi Frank olayım arkadaşlar. Frank olayım, bırak ya. Frank olayım. Bu sefer Frank duello oynayacağım. Duello yokmuş. Frank.
Frank'le oynuyoruz. Frank'le Poco'yu vurabilirim arkadaşlar. Frank'le şeyi bulamadım. Uçtuğu için arkadaşlar öldüm. Frank'le two tekrar. Poco merhaba. Poco gitme. Ultimi kullanacağım arkadaşlar. Double takedown yaptım ben bir tane. Poco. O dondurdum onları. Frank hep yardım eder. Ben zafere bir puan kaldı. Ve arkadaşlar Frank'in iyi oldu sanırsam. Yani ben. Hadi be. Şimdilik kısa videoda son bir tur oynayalım arkadaşlar. Drago ile Mortis yerine. Lan göstereyim size. Drago'yu açayım. Mortis değiştirdim. Şimdi arkadaşlar Edgar olayım mı arkadaşlar? Edgar olacağım arkadaş. Edgar. Evet. Edgar'la da temizlik oynuyoruz. Knockout istediklerinden biri temizlikte. Frank var Edgar oyunun en iyi karakteri gibi. El Primo, El Primo oğlum. Ay, geç. Öldük arkadaşlar. Oy. For behind the well. You love for me. Git başımdan. El Primo. Gerçekten boring Edgar kardeş. Arkadaşlar El Primo geliyor mu oraya? Darryl mi geliyor? Darryl geliyor. Darryl bize vuracak. Biz ona vuralım en iyisi. Frank'i de öldürdük. Şuradan bir Darryl'e biraz vuralım. Vuramadık. Frank'e vuralım.
Frank hiç kimseye uğraşmıyor. Benimle uğraşmıyor. Of, El Primo son anda öldürdü beni. Şimdi ben o El Primo'yu arkadaşlar, neyse kazandık. Arkadaşlar bay bay. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın.